on üç Kasım saat on bir. Bir pazartesi sabahı. Ee, selam yine ben. Galiba bir hafta falan oldu, bilmiyorum. Ee, işler biraz daha iyi gidiyor. Artık o kadar tuhaf değil her şey. Hala tabii birazcık e, terk edilmenin, yeni bir ilişkiden çıkmanın durumlarını atlatmaya çalışıyorum. Hala ufak ufak bazen geldiği oluyor aklıma. <laughs> Aklıma geldiğini söylemeye bir tuhaf oldu çünkü, neyse. Ee, ama yapacak bir şey yok yani. Şu an zaten artık o gelse dahi, şu an kapımı çalsa dahi şey yapamam. Ee, onunla bir şey düşünemem, onunla bir şey yaşayamam. Çünkü yani benim de bir onurum, benim de bir saygınlığım var. Neyse, konumuz bu değil zaten. Ah, evi toparladım. Yavaş yavaş galiba depresyondan çıkıyorum. Bilmiyorum yani. Yine mi yağmur yağıyor ya? Galiba yine yağmur yağıyor. Neyse, dün yağmur yağıyordu. Hava tatlıydı aslında. Yani işte birazcık kahve falan içip böyle yağmuru seyrettim. Umarım epilepsiniz yoktur. Neyse. <laughs> Biraz yağmuru falan seyrettim. Kendimleydim. Güzel bir cumartesi günüydü aslında benim için. Yok lan, dün pazardı. Doğru, amına koyayım. Güzel bir pazardı. Çok özür dilerim. Zaten cumartesi günü Eskişehir'e geldim. İstanbul'daydım. İstanbul'da birkaç planım var aslında. Bizim ailemle falan konuştum. Şey falan dedim, acaba hani başka bir okula mı geçsem? İşte Eskişehir bana çok sıkmaya başladı falan. Ya küçükken de maymun iştahlı bir insan. Ama acaba şunu açsam daha mı? Yok, hiç güzel iş olmadı. Bu burada kapalı kalsın. Ee, küçükken de aslında maymun iştahlı bir çocuktum. Fakat hani bunun maymun iştahlılıkla ilgili olduğunu sanmıyorum. Yani bir şeyleri oldurmaya çalışıyorum. Bir şeyleri yapmak, bir şeyler için çaba göstermeye çalışıyorum artık. Ve hani bu kadar kolay bir çıkış yolu aramıyorum. Zaten vize haftasındayız. Bugün bir yaklaşık kaç üç dört saat sonra şey var. Neydi onun adı? Ee, kültürel çalışmalar mı, kariyer planlama mı ne? Öyle salak bir sınavın, dersin sınavı var. İşte yarın muhasebe var falan yani. Hiçbir şey bilmiyorum. Özellikle muhasebeyle ilgili. Hem de hiçbir şey ama bir şekilde geçeceğiz yani, bilmiyorum. Geçemezsek de işte ne bileyim. Artık seneye alttan alırım. Ya da belki finallerde geçerim. Hiçbir fikrim yok. C C'nin altında ol- olursa dersimi veremiyormuşum.
Yani pek çok okulda D D ile geçebiliyorsun ama biz ben benim bölümde yokmuş. O bir tuhaf. İstanbul'da bazı arkadaşlarımla konuştum. Biraz kafa dağıttım, biraz fikir aldım. Onlar, onlar keyifliydi. Arabamı maalesef artık şey yapmak zorunda kaldı. Babam geri aldı. Kendi arabasını satıp onu kullanacakmış. Dedim tamam, ne yapabilirim yani. Ama son kez kullanmak güzeldi ya. Yani ve arabaya bir isim bulana kadar arabanın artık elimden çıkmış olması da can sıkıcı. Yani çok güzel bir arabaydı. Adına da dişsiz diyordum. Hani şeydeki Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki dişsiz. Çünkü siyahtı ve hızlıydı ve görmesi zordu ve yani dişsiz abi bu şimdi lütfen. Güzel bir arabayı sürmesi çok keyifliydi. Hızlanması, yavaşlaması, freni yani gerçekten çok güzel bir arabaydı. Neyse. Ee, yani bu sefer öyle çok da fazla anlatacak bir şeyim yok aslında. Yani burs çıkmış tuhaf bir şekilde K Y K'dan. Alsam mı onu düşünüyorum. Ama gerek de yok aslında yani. Benim dışımda birilerine çıksa daha iyi olurdu ama ne bileyim artık artık başkalarını düşünecek halde değildim. Özellikle seçimden sonra yani hem siyasetten hem de hayır işlerinden birazcık uzaklaşasım geliyor yani. Çünkü amına koyayım yani gerçekten ben yardım ediyorum, adam gidiyor yine AK Parti'ye veriyor. Neyse. Aa, bakın evde geçen ne buldum? Stres çarkı. Bunu hatırlar mısınız? Eskiden YouTube'da bunu böyle o stres çarkı o falan böyle salak videolar çekerlerdi. iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi gibi. Ne salak bir dönemdi ya. Keşke o dönemlere geri dönsek ya. Çok beyin ishali bir durumdaydı. Bütün ülke, bütün internet. Ama daha mutluydum. Ne yalan söyleyeyim, daha mutluydum. Daha çocuktum çünkü yani. Çocuk değildim de işte hani anladınız siz. Daha az sorumluluklarım vardı. Ne bileyim liseye yeni geçmiştim falan. Hani basit zamanlardı. Çok daha basit zamanlardı. O yüzden daha keyifliydi muhtemelen. Hani çünkü şu an mesela o dönem amına koyayım derdim neydi ki? Yoktu yani. Yoktu. Daha fazla Lego almak, daha fazla Lego yapmak, okuldan, sını-, sınavdan geçip arada işte babamla işe falan gitmek. Yani çok basitti. Hayat keşke yine o kadar basit olsa. Şu an atlatmam geçen bir ayrılık acısı var. Atlatamazsam ne yapacağım çünkü yani. Düzende tutmam gereken bir evim var. Hayatımda yeni birisi istiyorum. Onun için çaba göstermem lazım. Bir şey istiyorsam çaba göstermem lazım çünkü. Yani basit matematik amına koyayım. Girdi vermezsen çıktı alamazsın. Borsa değil bu. <laughs> Borsada da farklı mekanikler var aslında. Neyse şimdi. Zaten kimse dinlemiyor beni de.
Ve aylık bana para veriliyor. Onu düzenli harcamam lazım. Hani sırf zaten dört tane kafam kadar sorumluluk gelmiş hayatıma. Yani alt şeylerini saymıyorum, sorumlulukların ve görevlerin. Yani kaç gündür evi temizleyeceğim, evi süpüreceğim, süpüremiyorum. Kaç gündür şu, şu, şurada bir de karşıda elektrik şeyleri var, onları değiştirmem lazım, değiştirmiyorum. Kaç aydır evi boyamam lazım, boyamıyorum. Yani çok fazla plan, çok fazla iş, çok az zaman ve çok az para var. Bu yaz ne yapacağım onu da bilmiyorum. Babam gel benim yanımda staj gibi iş yap diyor. Abim vize alalım Avrupa'yı gez diyor. Annem gönüllü işlere katıl diyor. Ya hepsi çok mantıklı. Hepsini çok hepsini aynı anda istiyorum. Yani ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Interrail'da yani Interrail bilmiyorsunuz bu arada, trenle ya da otobüsle Avrupa'yı gezmek, Avrupa ülkelerini gezmek, Schengen, Schengen ülkelerini gezmek. Yani çok isterdim. İşte böyle şeye gidip mesela muhtemelen şey yapardım. Ee, Polonya'ya gider, Polonya'yı gezer, Almanya'ya geçer, Almanya'yı gezer. Sonra orada Benelux ülkeleri, Benelux'tan Fransa, Fransa'dan İsviçre, İsviçre'den Avusturya, oradan İtalya, oradan sonra da biterdi muhtemelen. Öyle bir e, Orta Avrupa turu yapardım muhtemelen. Ama kuzeyi de gezmek istiyorum. Yok ama kuzeyi kışın gezilir ya. Böyle Eylül Ekim gibi. Aynen ya. Güzel olur çünkü hani orada sonbahar çok tatlı olur muhtemelen. Ama İtalya yerine şey de yapabilirim. Yani Kuzey Fransa, e, Switzerland, İsviçre, Avusturya, Kuzey İtalya, Güney Fransa, İspanya, Portekiz. Portekiz'den uçakla geri İstanbul mesela, bilmiyorum. Ya da bir teklemekle <laughs> bulabilirsem mülteci gibi. Yani o, bu bir şey ki bu bahsettiğim şey bir ülkeye bir hafta desek. Ya ne ya, sırf Varşova bir buçuk gün zaten. Varşova, Krakow, Gdansk. Bak şu an sadece Polonya soruyorum. Varşova, Gdansk, e, Lviv, e, Varşova'yı saydım. E, Danzig. Danzig ile Gdansk galiba aynı yer, bilmiyorum. E, yani Krakow. Hani sadece beş şehir var zaten. Bunların her birini bir gün, yani her ülkeye aşağı yukarı bir hafta ayırmam gerek. Bir hafta ayırsam yani yine zor. Yine zor.
Bir hafta, iki hafta, üç hafta, üç buçuk hafta, dört hafta. Yani bir ay zaten sadece Polonya, Almanya, Danimarka, Benelux. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı ülkeyi bir, bir aya sığdırırım. Ee, Fransa komple bir hafta. Yani bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ya yazın ya Interrail yapabilirim ya babamın yanında çalışabilirim. Ama bilmiyorum. Babamın yanında çalışmak, ya evet, o işe karşı bir tutkum var, bir hırsım da var. İşin hacmi gerçekten çok büyük. Ama yani bilmiyorum. Bu yaz yapmak istediğim bir şey mi onu bilmiyorum. Ama yani o da keyifli olabilir. Keyifli olabilir yani. Her şeyi kapatıp kendimi dünyaya sadece işe odaklanıp bazı şeyleri fark edebilirim belki. Belki uzun süredir içinde bulunduğum bu tuhaf bunalımsal durumlar geçebilir, bilmiyorum. Şu işte annem dediği gönüllü işleri de şey, e, Bodrum'daki hayvanat şeyinde, hayvan barınağında gönüllü alıyor, şey yapıyorlar. Her sene alıyorlar. Orada mesela üç ay çalışabilirim köpeklerle birlikte falan. O da tatlı olur yani. Bilmiyorum yani bu yaz ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Yaza da daha çok var. Bu yılbaşında ne yapacağım onu da bilmiyorum. Bu yılbaşında yani yılbaşı normalde ne bileyim bir Eskişehir'de olur partilerdim, bir şey yapardım. Ama şu an evime çağıracağım o kadar da insan yok galiba. Yani bilmiyorum, biraz tartıştım arkadaşlarımla. Daha doğrusu onlar benimle tartıştı. Yani bu kadar uyum sağlayabilen bir insan olup bu kadar nasıl tartışabiliyorlar ben de anlamıyorum. Neyse. Ee, yani onun dışında o kadar ya. Başka pek bir şey yok galiba. Standart yani, dediğim gibi yılbaşı için ailemle bir etkinlik düşündüm. Hani ne bileyim bir kayak oteline vesaire gidilebilir gibi. O tatlı olurdu. Belki bir Bulgaristan ne bileyim. Yani belki bir Uludağ. Tatlı olurdu. Yani tek isteğim böyle yılbaşında şeyde lobide böyle viski içerken kar yağışını izlemek hani. Böyle biraz daha hani sakin bir yılbaşı daha keyifli olurdu. Ailemle birlikte geçirmek de isterdim fakat yani ne bileyim yılbaşında şehirde olasım yok galiba. Acaba kampa falan mı gitsem?
Aa, ya da Bodrum'a mı gitsem yazla? Aa, güzel olabilir ya. Eğer eğer bir manitam olursa yılbaşına onunla birlikte Bodrum'a gideceğim. Bu bu güzel bir plan. Aynen, bu güzel yedekli bir plan. Ya aslında sevgili, ya sevgili spesifik olarak sevgili, hayatımda birisini istiyorum. Hayatımda böyle bileyim. İstediğim an sarılabileceğim birisini istiyorum. Tek başına yaşamak çok zor bir şeymiş. Onu fark ettim. Yani çünkü hani evde birisi, bir şey olması gerekiyor. Başka birisi olması gerekiyor. Başka bir ses, başka bir canlı. Kedi, köpek, insan fark etmez. Yani insan tercihim tabii de. Çünkü ne bileyim mesela bir, yanımda bir ev arkadaşım ya da bir sevgilim olsa muhtemelen şu an bunu çekmek yerine onunla bir şey izliyor olurdum. Ya da onunla birlikte uyuyor olurdum ya da sevişiyor ya da duş alıyor. Ne fark, ne fark etmez. Birisiyle bir şey yapıyor olurdum. Eğer ben sosyal bir insanım. Yani cidden sosyal bir insanım. O yüzden tek başına olmak bana çok gelmiyor. Çok o yüzden mesela <laughs> geçen sene özellikle e, sırf evde çok sıkıldığım için dışarı çıkıp yürüyordum. Evde hiçbir şey yapasım yok çünkü yani. Ev asla yani. Ama işte mesela bu depremden sonra falan hayatıma birileri girdi çıktı falan derken evde kalasım da geliyor. Fakat evde tek kalasım gelmiyor. Yani ve ben şeyi fark ettim. Bakın kızlar ve erkekler, bunu bir insana sakın yapmayın. Yarın bir gün ayrılacaksanız onunla birlikte uyumayın. Bu böyle inanılmaz bir bağ kuruyor karşıdakiyle ve ananı sikeyim diyor. Gerçekten bir, bir, bir süre onsuz çok zor oluyor her şey. Neyse. O şekilde. <sighs> Daha fazla anlatacak bir şeyim yok aslında. Hayatıma dair. Yani ee, dediğim gibi vizeler geldi. Ee, yani can sıkıcı bir durum. Saçma bir durum. Ama öyle yani. Galiba anlatabileceğim daha fazla bir şey yok gibi. Dediğim gibi yılbaşı için, yılbaşı için eğer sevgilim olursa Bodrum'a gideceğim. Eğer sevgilim olmazsa muhtemelen ailemle bir tatile çıkmak planlıyorum. Onları ikna edebilirim. Eğer o da olmazsa ve işler <laughs> düzelirse iki ay içinde, hiçbir fikrim yok. Belki, umarım. Belki yeni evde yeni bir parti. Neden olmasın? Bu sefer daha güzel. Komşuları da çağırırım falan. Komşularım çok tatlı insanlar. İkisiyle de tanıştım. Bir tanesi bir çift. Sağımdakiler, solumdaki de bir tane bekar bir çocuk. O da üniversiteye falan gidiyor herhalde. Onu sormadım, bilmiyorum. Tatlı ama yani.
Partiye çağırsam muhtemelen gelirler. <laughs> Ee, galiba bu kadar ya. Vallahi. Pek de bir gelişme olmamış on gün içinde hayatımda. Neyse. Ee, o zaman görüşürüz. Umarım video atmaya devam ederim, bilmiyorum. Benim için saçma bir proje ama bir proje yani. Projeler zaten mantıklı olsa proje olmazdı. Bir şey olurdu. Bir şey olurdu yani. O zaman görüşürüz. Bay bay.